Merhaba, bugün sizlerle Brian Tracy'nin Ye O Kurbağayı adlı kitabından başarılı olmak için verdiği önerileri paylaşmak istiyorum. bir. Masayı kurun. Tam olarak ne istediğinize karar verin. Netlik esastır. Başlamadan önce hedeflerinizi belirleyin ve yazın. iki. Her günü önceden planlayın. Kağıt üzerinde düşünün. Planlamada harcadığınız her dakika uygulamada size beş veya on dakika kazandırabilir. üç. seksen yirmi kuralını her şeye uygulayın. Faaliyetlerinizin yüzde yirmisi sonuçlarınızın yüzde seksenini oluşturacaktır. Çabalarınızı her zaman en üstteki yüzde yirmiye odaklayın. dört. Sonuçları göz önünde bulundurun. En önemli görevleriniz ve öncelikleriniz, yaşamınız ve işiniz üzerinde olumlu veya olumsuz en ciddi sonuçlara yol açacak olanlardır. Her şeyden önce bunlara odaklanın. beş. Yaratıcı erteleme alıştırması yapın. Her şeyi yapamayacağınız için gerçekten önemli olan birkaç şeyi yapmak üzere yeterli zaman kazanmak amacıyla değeri düşük olan görevleri kasıtlı olarak erteleyin. altı. A B C D E yöntemini sürekli olarak kullanın. Bir görev listesi üzerinde çalışmaya başlamadan önce en önemli etkinlikleriniz üzerinde çalıştığınızdan emin olmak için bunları değer ve önceliğe göre düzenleyin. yedi. Kilit sonuç alanlarına odaklanın. Kesinlikle olumlu bir şekilde işinizi iyi yapmak ve tüm gün boyunca üzerinde çalışmak zorunda olduğunuz sonuçları tanımlayın ve belirleyin. sekiz. üç yasası. Yaptığınız katkının yüzde doksanını oluşturan üç şeyi belirleyin ve her şeyden önce bunları gerçekleştirmeye odaklanın. Böylece aileniz ve özel hayatınız için daha fazla zaman kalacak. dokuz. Başlamadan önce iyi hazırlanın. Başlamadan önce ihtiyacınız olan her şeyi elinizin altında bulundurun. Başlamak ve devam etmek için ihtiyaç duyabileceğiniz tüm kağıtları, bilgileri, araçları, çalışma malzemelerini bir araya getirin. on. Her seferinde bir petrol varili alın. Her seferinde bir adım tamamlarsanız en büyük ve en karmaşık işleri başarabilirsiniz. on bir. Kendinize baskı yapın. Bir aylığına şehirden ayrılmanız gerektiğini ve ayrılmadan önce tüm önemli işlerinizi bitirmeniz gerekiyormuş gibi çalışmanız gerektiğini hayal edin. on iki. Kişisel gücünüzü en üst düzeye çıkarın. Her gün zihinsel ve fiziksel enerjinizin en yüksek olduğu dönemleri belirleyin ve en önemli ve zorlu görevlerinizi bu zamanlar etrafında yapılandırın. on üç. Kendinizi harekete geçirmek için motive edin. Kendi pompon kızınız olun. Her durumda iyiyi arayın. Çözüme odaklanın. Her zaman iyimser olun. on dört. Teknolojik zaman alıcılarından kurtulun. İletişiminizin kalitesini arttırmak için teknolojiyi kullanın ancak bunun kölesi olmanıza izin vermeyin. Ara sıra bir şeyleri kapatmayı ve bırakmayı öğrenin. on beş. Görevi dilimleyin ve zar atın. Büyük, karmaşık görevleri küçük parçalara ayırın ve ardından başlamak için görevin yalnızca küçük bir bölümünü yapın. on altı. Büyük zaman dilimleri yaratın. Günlerinizi en önemli görevlerinize uzun süre konsantre olabileceğiniz büyük zaman blokları etrafında düzenleyin.
on yedi. Aciliyet duygusu geliştirin. Temel görevlerinizde hızlı hareket etmeyi alışkanlık haline getirin. İşleri hızlı ve iyi yapan biri olarak tanının. on sekiz. Her görevi tek başına ele alın. Net öncelikler belirleyin. En önemli görevinize hemen başlayın ve ardından iş yüzde yüz tamamlanana kadar durmadan çalışın. Bu, yüksek performansın ve maksimum kişisel üretkenliğin gerçek anahtarıdır.